Videoyu attıktan sonra eşim o videoyu gördü. Bu nedir lan falan filan dedi. Bunu kaldır. Böyle video istemiyorum ben dedi. Onun üzerine kaldırdım. Niye bu yayını açtım? Niye bunları anlatıyorum? Gerçekten şu anda vallahi kendimi sorguladım ya. Neyse. Belki rahatlarım, dur. Kurumuş boğazımı açmayacağım kesinlikle. Az önce açtım. <laughs> Çok çok kötü etkiledi. Şu anda zaten tuhafım. Kötü hissediyorum kendimi gerçekten. Takıntılı bir yapım olduğu için YouTube'da yani devam ediyorsun YouTube'a. Yani her gün o mutluluğu veya hüznü yaşamak istiyorsun. YouTube'da video attığın zaman izleyicilerinin videoyu sevmesi, videonun güzel izlenmesi sana inanılmaz bir mutluluk veriyor. Ama videoyu attığın zaman videonun kötü izlenmesi, izleyicilerinin falan filan yapması, bu ne falan yapması da inanılmaz bir hüzün veriyor. Her gün o hüznü veya o mutluluğu yaşamak gerçekten çok ayrı bir haz, çok ayrı bir kafa. Ben takıntılı bir insan olduğum için YouTube'a karşı her gün o mutluluğu veya hazzı artık vücudum alıştı ona, tamam mı? Ona vücudum, yani beynime o duyguyu vermediğim zaman kendimi rahatsız hissediyorum. Çünkü ben bir malım. Tamam mı? Halbuki normal şartlar altında, bak normal şartlar altında hem yayın yapıp hem de YouTube'a ayrı video çeken YouTuber sayısı çok az. Gidin PUBG mobilcilere, gidin Minecraftçılara falan filan. Genelde yayın yapıyorlar ve yayındaki güzel anları editlettirip başka birilerine, editörlerine video olarak YouTube'a atıyorlar. Genel olarak böyle. Adamlar sadece yayınlarıyla uğraşıyor. Ben öyle değilim. Ben yayına giriyorum. Yayınla alakalı hiçbir video doğru dürüst çıkmıyor. Yayın ayrı, YouTube'a ayrı bir şekilde konu düşünüp ayrı şekilde kendim editleyip kendim montajlayıp daha sonra onu yayınladıktan sonra analizlerine bir saat mal gibi böyle bakıp, yani videoyu yayınladıktan sonra videodan kopamıyorum ha. Bakıyorum ne kadar izlenmiş. Önceki videolardan ne kadar eksik, ne olmuş, kaçıncı sıradan girmiş falan filan. Bunları sorgula, sorgula, sorgula. Tamam, iyi geliyor bana. Dediğim gibi bu hazzı yaşamak, ne bileyim, beyne bir şey veriyorsun. Beyne dışarıdan bir şey geliyor. Hüzün, mutluluk. Hüzün her gün. Beyin artık alıştı. 2 sene boyunca, 2,5 sene olacak. Anladınız mı?
Saçma ama gerçek. Bu böyle yani. Bundan 1,5-2 sene önce YBJ ile çıktığımız bu yolculukta her gün video atacağımıza dair birbirimize söz verdik. Ben o sözü hala tutuyorum. Tam 750 gündür üst üste video atmaya devam ettim. Belki de daha fazladır. Hiç aksatmadım. Sadece bir gün aksattım. O da o videoyu attıktan sonra eşim o videoyu gördü. Bu nedir lan falan filan dedi. Bunu kaldır. Böyle video istemiyorum ben dedi. Onun üzerine kaldırdım ve pişman değilim kaldırdığımdan. Hangi video olduğunu söylemeyeceğim ama zaten bulamazsınız. Kaldırılmış bir video. <clears throat> Neyse. Ben her gün video atmak zorunda hissediyorum kendimi. Bunun para kazanmayla gel. Bu şu anda bir şey söyleyeceğim. Şu anda söylemiş olduğum her şeyin %100 doğru düşüncelerim olduğuna inanabilirsiniz. Burada kesinlikle yalan, yanlış, saçma sapan kimseye, yani tribünlere oynamak gibi bir derdim yok. %100 benim düşüncelerim. Ben para kazanmak için artık YouTube'a video atmıyorum. YouTube'a video atmazsam kendimi çok kötü hissediyorum. O yüzden YouTube'a video atıyorum. Tamamen alışkanlık, tamamen hobi, tamamen bir takıntı. YouTube'da güzel şeyler, yani YouTube'daki o şey var ya, nasıl desem YouTube. YouTube, geçen YBJ ile konuştuk bunu. YouTube bir uyuşturucu gibi. Yani nasıl desem, şöyle bir şey yani. Bir atıyorsun YouTube'a videoyu, tamam, video güzel izlendiği zaman kendini mutlu hissediyorsun. Bir tık kötü izlendiği zaman hani normal oluyorsun, çok kötü izlendiği zaman yani günün güzel geçmiyor mesela, neşen kaçıyor falan filan. Çok şükür eksik olmayın, eyvallah, gerçekten siz olmasa, bak çok ciddiyim şu anda, ben bu konuşmayı niye yapıyorum oğlum ben?